Ben senden hoşlanıyorum.
Efendim?
Ben senden hoşlanıyorum.
Aybike. Ben de senden çok hoşlanıyorum.
Çocuklar, sizin burada ne işiniz var? Dersleri burada mı yapıyorsunuz? Yoksa okul buraya taşındı da benim haberim mi yok?
Erhan abinin durumunu öğrenmeye geldik baba. Sen? Sen ne arıyorsun burada? Hayırdır, şirket buraya mı taşındı?
Aynen öyle bebeğim ya, dondu dondu bileğim.
Sen gerçekten manyaksın. Sen gerçekten normal değilsin oğlum bak.
Bilmem. Genden olabilir belki. Bekliyorum senden öyle bir hareket. Akif Atakul.
Lan ben şimdi...
Aynen öyle bebeğim ya, dondu dondu bileğim.
İyi değiliz abi, iyi değiliz. Umutlarımız yıkıldı bizim, hayallerimiz yıkıldı, hayallerimiz. Üstelik ilk defa değil ha, bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha.
Korkma, ellerimiz bulanmayacak kana. Bir ihanet maddesini ihlal eder sonrasında yara. Koymuyorum sana, doymuyorum alkol anla soymuyorum.
Efendi gibi dersinizi dinleyin, kimseye de bulaşmayın, ondan sonra da eve gidin.
Tamam abi, kavga yok.
Bad, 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 bad boy. Et toutes tes copines sont des bad, bad girls. On s'en fout du risque, on a pas de bad bol. Et on a pas de bad bol. Et t'es un bad, bad, bad boy. Et toutes tes copines sont des bad, bad girls. On s'en fout du risque, on a pas de bad bol. Et on a pas de bad bol. À la vie de ma moitié abonnée. Tu peux pas changer de forfait, ton abandonné. Donc tu mets tes gants, tu mets ton bonnet. Et tu cours, et tu cours, continue de zoner. Donc tu sors, tu sors.
Sen daha az kötü değilsin oğlum.
Ya sen de ne kötülüğümü gördün benim ya. Diyeceğim ama neyse, bir şey demiyorum, sustum tamam.
Seni fena yaparım bak.
Anlatsana. Ne yaparsın mesela? Hı?
Ne?
Ya merak ediyorum işte. Ne yaparsın mesela?
Oğlum sen nasıl bir psikopatsın lan? Oğlum anan baban seni hiç sevmedi mi? Başını okşayan olmadı mı? Böyle bir şey merak edilir mi oğlum? Lan sen böyle bir şey niye merak ediyorsun?
Eziksiniz siz.
Asıl ezik sensin biliyorsun değil mi? Zavallısın. Hani senin şu 3 gramlık beyninle kafa kafaya verip bizi eziklemeye çalıştığın arkadaşın var ya. Bizimle aynı mahallede oturuyor. Biliyor muydun? Zavallı olan sensin. Çünkü biz yaşadığımız yerden utanmıyoruz. Sen utanıyorsun.
Aynen öyle bebeğim ya, dondu dondu bileğim. Ey, el üstünde.
Aa, kedileri sevdiğini bilmiyordum. Benim de kedim var. Adı Django.
Aa, gerçekten kedin mi var senin?
Niye, çok mu garip?
Ne bileyim yani insanlarla bile zar zor anlaşıyorsun ya.
İnsan olmadıkları için olabilir mi?
Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle.